Hepinize arkadaşlar, yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Ink Game oynuyoruz. Bu kadar basit. Bende şöyle özellikler var. Ama ben Medic kullanacağım. Medic kullanacağım ben yani Medic. Niye Medic kullanmıyorum yani, değil mi? Medic kullanıyorum. Bandaj basın. Ve yani şöyle bir emotum var bakın. Yeni aldım. Çok güzel. Uhu. Arkadaşlar o kadar hani fazla tur oynadım. Bayağı bir oynadım oynadım. Sadece 0 günüm var. Sadece 0 ya. Bir günüm bile yok yani, öyle söyleyeyim. Görevini aldım. Sonra hesabımı kaybettim. Ama yan hesaptan. Şifreyi bir günde unuttum. Çok kötü oldu. Yine de bir şey yok yani. Tekrar kazanırım inşallah. Bayağı oynadım ama kazanamadım. İnşallah bu videoda kazanırım. Çok da kişi yok bu arada yani ama niye geçmiyorsunuz ki yani? Niye geçmiyorsunuz? Bu videoya 3 like gelirse arkadaşlar güç olmayan server'a gireceğim. Eğer 5 like gelirse 100 oyunculu şeye gireceğim. Sunucuya gireceğim. Eğer 7 like gelirse hardcore sunucuya gireceğim. Eğer 10 like gelirse de hepsini sıra sıra gireceğim işte. Hepsinin videosunu çekeceğim sıra sıra. İnşallah hile yoktur. Hadi bakalım. Geç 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 geç. Hadi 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 hadi. Başlayalım başlayalım. Tamam. Arkadaşlar kaç kişi var? 13 kişi var. Bayağı az. Kaç binler var? 23 var, 5 var, 17 var, öbürküler 0. 25 ile 15, 17 pardon, 23 ile 17'yi alırsak çok da bir sorun yok. Özellikle 23'ü. Bu arada ben kendimi şu an şanslı sayıyorum. Yani normalde çünkü 200 bin lira falan geliyor. Şanslıyım bugün. Bugün zaten hep kolay kişiler geliyor. Bu video özel bir şey değil. Yani bugüne özel bir şey. Adam hemen gitti Phantom Step'le. Ya bana hep kötü şeyler geliyor. Bende olanlar parkur artist, bir de medic iyi. Bende öbürlerin hiçbiri iyi değil.
Mesela yani bende olmayanlar gelse. Ya abi ben sana ne yaptım bir yürü git ya. Kanka. Kanka bir bırakır mısın? Bir bırakır mısın kanka beni? Kanka beni bırakır mısınız ya? Gerçekten beni bırakın abi. Lan bir bırakın. Allah Allah. Yürüyün gidin ya. Aga bir yürü git, yürü git. Kanka bir git. Evet. İlk oyun bitti. Kaç kişi kalmış? 8 kişi. 5 kişi ölmüş ama cam atlamada ne yapacağız oğlum? Biraz ölmeyin yani. 23 var, 5 var, 17 ölmüş. Hu, 6 var. 17 ölmüş. Tamam. Şu an 6 var, 5 var, 23 var. Win olarak. Yani 23 öldürsek gerçekten inanılmaz iyi olur. 23 kim? 234 numara mı? Bu mu? Evet bu. Bu mu diyor değil. Kim bu? Şu. Bu. Oha! Lan. Kanka yavaş biraz ya. Videodayım oğlum, videodayım. Hemen bitirmeyin videoyu ha. Öldürmeyin beni. Önündeyim. Zaten bu kadar az kişi varken bir zahmet olayım yani. Kanka gidin lütfen. Arkaya doğru gittirdim adamı nasıl yaptıysam. Hemen çekin fotoğrafımı. Hemen yakışıklılığımı çekin, yakışıklılığımı çekin. Çok yakışıklı oldum ben de biliyorum. Ben nasıl öldüreceğim kardeşim? Şöyle bir. De. Abi inanılmaz iyi ya. Çok havalı. Gerçekten alın bu arada. Çok kolay alınıyor zaten. Çok iyi, çok. Bir de şunu aldım. Şöyle arkadaşınız gelip üstünüzdeki tuşa basılı tutarsa yani şey oluyor. Yanlış anlaşılacak da. El çekiyorsunuz. Ya yanlış anlamayın oğlum. Neyse. Çok karanlık oluyor lan burada da.
Teşekkürler mi? Oğlum, niye iki osuran niye? Oğlum osuran teşekkürler diyor. Osuran teşekkürler. Ne çıktı göremedim. Şemsiye mi çıktı? Ben mi yanlış gördüm? Evet, şemsiye çıkmış. Daire. Yıldız, üçgen göremiyorum. Bu daire diyor ama bazıları Mona Lisa diyor. Üçgen çıkıyor. İnanmam ya. Görmeden inanmam. Ya ay videodayım diye oluyor var ya. Tamam. Videodayım diye oluyor var ya. Yoksa hiç kırmadan yapardım bunu. En sonunda ben yapmışım oğlum. Kendimi çok ezik hissettim şu an ya. Kimlere ne çıkmış ama? Üçgen çıkmış. Şemsiye çıkmış. Şemsiye çıkmış. Yuvarlak yuvarlak yıldız. Bana çoğunlukla yıldız çıkıyor. Ah, şimdi de bu oldu mu? Ben hiç saldırmayacağım. Oyun kendisi veriyor da. Rastgele veriyor işte. Yemek alamıyorum. Yemeği de zaten yemek yerken ölüyorum zaten. Can doldurayım derken ölüyorum. Arkadaşlar şöyle bir emot basalım yine. Ben bunu her zaman kullanıyorum. Ses mi arkadan geliyor bulamıyorum. Heh. Hadi bakalım. Çok az kişi var. Hemen alıp gelsem mi? Ya bana ne ya. Bekleyin, benim umurumda değil. Video uzun olsun zaten. Hemen bitmesin. Hadi bakalım. Adam geldi ya. Lan gelme, tamam mı? Biz bu uzaktan uzağa duralım işte. Gelme. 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 Bak sen gelirsen ben kaçarım. Adam kaldı. Kapışmaya gerek var mı sence ya? İlla kapışacağız mı diyorsun ya? Bence kapışmayalım. Ama kanka aşağıda kalmak hiç istemem. Alın beni yapalım. Ya şu niye yavaş yavaş zıplamamız azalıyor ya? Hayır, bu özelliği kime ekledi oğlum? Çok kötü bir özellik. Bu ne? Baksana oğlum. Gerçek hayatta böyle zıplama gördünüz mü siz? Zıplamıyorum ya, zıplamasam daha fazla havadayım oğlum. İçeriye sokuyor beni. Hadi bakalım. Evet. Az süre kala içeriye atladım. Biraz vurdum, biraz vuruldum. Şöyle bir tane daha vursam. Kanka, ölmem değil mi lan bundan sonra? Abartmıyorum ben. İttirmedim ben. Siz yanlış görmüşsünüzdür yani.
Ha, daha çok var. Ya bu kadar az kişiyle saklambaç oynayasım yok ya. Ya abi, orta sayıda kişiyle saklambaç oynamak. Fazla kişiysek saklanırsak çok fena. Yani ölebiliriz çok kişi olduğu için. Az kişi olduğumuzda da Saray Seeker mıydı? Ha evet, Seeker. Seeker olursak yakalayamayız çok az kişi olduğu için yani. 6 kişiyiz şurada. Gerçekten der kanka, bizim yaptığımız daha mantıklı oğlum. Saklambaç seçsek bir de üstüne şey olsak, Seeker olsak öldük yani. Arkadaşlar bu arada Ink Game isterseniz Ink Game çekerim yani. Ben severek oynarım. Bence iyi bir oyun yani. Siz de oynayın. Yeni güncelleme geliyor zaten. Bugün veya yarın diye biliyorum. Gardiyan olma gelecek. Gardiyan olmak çok istemem. Ama yeni oyun gelecek. Tabi doğruysa doğru da büyük ihtimalle. Altı bacak oyunu var ya. O şey filmde işte ikinci oyun, ikinci sezonda o gelecekmiş. İnşallah güzel yaparsınız yani. Game yapanları, moderatörleri, bilmem neleri. İyi yaparsınız inşallah. Oyun güzel bu arada, inanılmaz. Bence yani, bence değil, bence tüm dünyaya sorsak en iyi Roblox Squid Game oyunu. Squid Game bakacağım sadece en iyi Roblox oyunu demiyorum. En iyi Squid Game oyunu Roblox'taki. Bundan iyi bir şey ama animasyonlar olsun. Özel güç mantığı zaten bayıldım. Bu arada güncellemelerde bir dahakine veya ondan sonrakilerde güncellemelerde inşallah şey gelir. Kasa mantığı gelir yani birden fazla kasa olur paralarda açabildiğimiz oyundaki parayla. Ya da yani şey Thanos özel gücü gelsin, hap falan olsun. Bizde içtiği var ya, o haptan olsun mesela. O haptan içsin, hızlansın, güçlensin, canı daha hızlansın yani. Thanos özel gücü iyi. İnşallah geçeriz bu arada. Yenilirsek çok kötü olur ya. Yanımızda şu adam kaç seviye ne olur. İnşallah iyisinizdir. Şu adam iyi önümdeki de artı 9 seviye. Ben de 18 seviyeyim. Çok iyi diyemem yani. Hadi bismillah. Ne hayır lan, ne oldu? Aha yenildik. Kanka arkadaki adam yapmıyor. Kanka arkadaki adam yapmıyor. Yapmıyor. Kimse yapmadı var. Sadece ben yaptım.
Kimse ne önümdeki ne arkadaki hiç kimse bir şey yapmadı. Abi siz şaka mısınız ya? Arkadaşlar iyi, ben tekrardan bu halat çekme veya saklambaçı geçeceğim. Ondan sonra iyi tekrar başlatacaktım ama şunu göstermek istiyorum. Tam 3 tane hile var. Birisi şu, birisi ışınlanıyor, birisi çok hızlı koşuyor. Bak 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 bak, gördün mü? Bak, ışınlandı bu adam da. Bak bak bak. Bir sürü hile var. 3 tane gördüm bak. Farklı farklı. İsimlerini görsem bildireceğim de. Ama bak yine ışınlandı. Neyse arkadaşlar, geçince ben oyunları tekrar video başlatacağım.